Evet, yaylalar. Belki bir daha gelemem. Eylül ayının, iki bin on beşin Eylül ayı. Günü tam kesin bilmiyorum. yirmi yedi mi, yirmi sekiz mi? Herhalde öyle bir şey olacak. Burası cami. Zoomluyorum. Yanıma getiriyorum. Az daha uzaklaştırıyorum. Az daha uzaklaştırıyorum. Her gelişimde mutlaka bir çekim yapıyorum. Ben Hüseyin AcarAkçay. Yalnız adam. Görüyor musun doğanın güzelliğini? Bu yukarı tarafta kalan Komas yaylaları. Hiç betonarme yayla yok. Ahşap. Güzellik bu işte. Özellikle Şimşirlilere teşekkür ediyorum. Zengin olsa da olmasa da betonlaşmış bir yayla yapmadıklarından dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Burada yaylaların içine görünen beyaz binalar, köyde de aynı binalardan var, şehirde de var. Yaylaların güzelliğini bozuyor bunlar. Özellikle ağaç seven köylüleri ve Güneyceliler, yani benim köylülerimin de içerisinde olmakla beraber yapanları da protesto ediyorum. Kendi adıma. İstemeyenler adına da protesto ediyorum. Yayla dediğin zaman geleceksin, çıkacaksın, on beş yirmi gün, bir ay neyse kalacaksın, gideceksin. Dört katlı, beş katlı bina yapıp da ne yapacağım bu kadar serveti buraya gömüyorsun? Ahşap, ahşap yap gitsin. İstediğin büyüklükte de yap onu. Veya iki kat yap. Ahşap olsun. Hem bu kadar servet gitmez. Hem yaylaların, doğanın güzelliğini bozmaz olur. Yaklaşık iki bin metre yükseklikte burası. Kukultaş dedikleri yer. Zoomluyorum yanıma getirmek için. Şimdi tam saat beşe çeyrek var. Güneş kaçtığı için karanlık düşebilir. Zoomlayıp zoomlayıp yanıma alıyorum. Biraz uzaklaştırıyorum.
Bu da Ayhan'ın yaylası. Ayhan Alemdar. Kuleyi zoomlayacağım. Yanıma doğru. Düzler. Seyreden arkadaşlarıma yaylalardan selam olsun. Yüksek dağlardan. Allah'a ısmarladık. Ya kısmet bir daha ya geliriz ya gelemeyiz. Selam olsun. Selam olsun. Güneyce var da ağaç seven, Şimşilli, Keler. Dur zoomlayayım size.
Ha, kimle konuşuyorsun sen?
Konuşurum ben. Yalnız adam konuşur. Damadım İbrahim oradan bağırıyor bana. İbrahim Bakırcı. Hadi Allah'a ısmarladık.